Vatandaş fiyatların yüksekliğinden şikayetçi. Hafta sonu kapalı çarşıda Çeşme'nin orada bir kahve içeyim dedim. Kapalı çarşıdan bahsediyoruz. Herhangi bir lüks kafe ya da restorandan değil. Kahvenin yanındaki suyun fiyatını şimdi size söyleyeceğim. Uzunca yıllardır yurt dışında yaşıyorsunuz. Karşılaştırma yapmanızı isteyeceğim. Kapalı çarşıda kahvenin yanındaki suyun fiyatı bu cumartesi itibariyle 85 liraydı.
Bakın bölün 50'ye 1,5 euro. Hatta neredeyse 2 euro. Şimdi ben size söyleyeyim. O su litrelik su değildi değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Kahvenin yanında gelen su.
Şimdi bakın neredeyse 2 euro. Bugün Almanya'da bir kafeye oturduğunuz zaman sizden su için zaten hani bir bardak su için para almaz ama aldığını varsayın, hasbelkader maksimum alacağı para 1,5-2 eurodur. Şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim ama Almanya asgari ücrette sizin 5 katınız. Emekliye %20 verdik, çok güzel. Peki o zaman niye faizde %40 veriyoruz? Yani gelin soralım. Ha, buyurun matematik. Emekliye %20 verip faizi %40 yapmak demek ki burada bir bu yüzde efendim emekliye %38 verdik, faiz %40 desek tamam, ufak tefek fark, nüans fark. Bir şeylerin ucu kaçtı. Ben bu noktada üzülerek söylüyorum.